Merhaba arkadaşlar, arkamda muz adamlar var.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi plajda, sahilde yürürken muz adam gördük. Banana. Bu minyon e, adam. Hej på dig.
Hej, hej! Tjenare!
Vad roligt det.
Vi är ute och bjuder på Fairtrade-bananer till alla vuxna och barn som vill ha bananer idag.
Tack så mycket.
Ja.
Som ni ser, han är jätterolig och jag uppskattar hans jobb. Han, de delar ut bananer till alla små barn och även vuxna också.
I like this banana. I want to eat so much. It's so good. Yum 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 yum. Oh, I want to eat this banana. No, it's mine. No, it's mine. Uh, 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 uh. Kavga etmek yok. Burada üç tane muz var. Bir senin, bir tek gözün, bir de benim. Güzel yiyorum. Biraz da sen ye. Biraz da ben yiyeyim. Çok güzel muz. No, it's green. I don't want green. I want yellow. Bu, bu yeşil. Ben sarı istiyorum. Hayır, bu benim sarı. Ben sarı istiyorum. Aa, bir daha başlama. Biz bir daha mı kavga edeceğiz? Olsun. Yeşil daha yine de güzel. Hayır, ben sarı istiyorum. Aa, gel buraya. Alright. Tamam, kavga etmek yok. Benim muzum yeşil, yine de ben yiyeyim. Oo, tamam. Artık muzumuzu yiyelim. Aa, bana da biraz sarı muz verir misin? Aa, al sana yeşil muzu al. Al, al, al. Al sana, al, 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 al. Oh, ben, ben muzumu bitirdim. Ben bitirdim. Çok lezzetliydi. Ben bir daha yemek istiyorum. Ha? Ben senden muzu bitirmedim mi? Ben de de bunu yiyeyim. Dur yeme, bu benim muzum. Sen daha bitirmemişsin ki. Ben sonra yiyeceğim. Bak vurarım seni. Ben yine diyeceğim. Vur. Ya vurma bana.